çok fazla gündeme gelen bir konu bu Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Zorunlu tedavi ne demektir ve hangi durumlarda yapılması gereken bir süreçtir? Ee, belki en başta şunu söylemek gerekir. Aslına bakarsanız psikiyatrik uygulamalarda zorunlu tedavi istisnai tedavilerdir. Yani çok az uygulanan tedavilerdir. Temel tedavi öteki tıp branşlarında olduğu gibi istemli tedavidir. Yani hekimler daha çok hastalarını istemli tedavi yönlendirir, ikna ederler, çaba harcarlar. Fakat maalesef bizim branşımızda bir de e, isteme olmadan kişilerin ya da zorunlu tedavi dediğimiz tedavilerde uygulanabiliyor. Zorunlu tedavi kısaca şöyle söyleyebiliriz. Kişinin istemine bakılmadan bir mahkeme kararıyla zorunlu olarak e, ayaktan ya da yatarak e, tedavisinin e, şart koşulmasıdır. E, tedavi kararını mahkeme verir, tedavinin sonlandırma kararını da yine mahkeme verir. Hı hı. Kısaca böyle tanımlayabiliriz. Hı hı.